Evet sevgili takipçilerimiz, posta kutumuzu kontrol ediyoruz. IHK FOSA'dan gelen denklik belgesiyle alakalı olarak bir postamız böyle. Evet, bir diğer postamız da adımıza gelmiş bulunmakta. IHK FOSA'dan denklik belgemiz geldi. Birazdan açacağım. Evet, şimdi belgenin açılışını gerçekleştiriyoruz. Bakalım. Evet. Nuran Dilbaş adına yapılmış olan ödeme mektubu geldi. Burada gördüğünüz üzere başvurunun son aşamasıdır. Bu ödeme gerçekleştirildikten sonra müşterimizin denklik belgesi ortalama bir ay içerisinde elinde olacaktır. Teşekkürler. Siz de eğer denklik başvurusuyla alakalı danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız tek yapmanız gereken Method Danışmanlık ile iletişime geçmektir. İyi günler dilerim. Sağ olun.